Twitter'da annelerine OnlyFans açanlar var. Nereye düştük Cemre? Allah Allah. Annesine OnlyFans açıyor hemen. Sonra deyince kızıyorsunuz. Bu bazı demeyeceğim. Çoğu kadında vardır. Sen erkekten beklenti provider olmasıdır ya. Sen eve para getir de nasıl getirdiğin önemli değil. İşte bunun yansımalarından birisi. Bir insan annesine OnlyFans açar mı? Sen para kazan da nasıl kazandığın önemli değil. Babasını açanı gördüm. <laughs> Erkekler de açıyor değil mi OnlyFans? Alaaddin'cim, OnlyFans kızların soyunduğu ve para karşılığı çıplak fotoğraflarını gösterdiği bir mecra. Batı'da tuttu. Geçen sene civarı koca götlü bir kız vardı. Neydi? Bağda çiçek bir şey. O Türkiye'de ünlü yaptı. O açtı tuttu Türkiye'de. Gizem Bağda Çiçek. Evet. Öyle. Değirmen taşı gibi bir götü var. O açtı, tuttu. Yalan yok, ben de merak ettim. Yani almadım ama malum ortamlardan gördüm. <laughs> Sonra diğer kızlar da açtı. Ama o göt de merak edilmeyecek bir göt değil şimdi. Hani kız olsam yine merak ederim. Öyle bir göt. Atatürk yaşasaydı OnlyFans'ı yasaklardı bence abi. Atatürk pek çok şey yasaklardı canım. Atatürk bir diktatör. Bunu biliyoruz zaten. Öyle olması da gerekiyordu açıkçası. Yasaklamazdı, kandırmayın kendinizi. Belli olmaz hocam atamın işi. Yasaklayabilir de vallahi. Yani atamın argümanı şey olur. Tamam size açılın dedik ama bokunu çıkardınız amına diye kapatabilir yani. Ya zor bir şey Atatürk ile interneti yan yana getirmek. Ne tepki verecek? Nasıl yönetecek?